Aşağıda dünyanın 21 Haziran tarihinde Güneş'e göre konumu ile K, L, M ve N şehirlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre 21 Haziran tarihinde verilenlerden hangileri doğrudur? 1. K şehrinde yaşanan gündüz süresi L şehrinde yaşanan gündüz süresinden kısadır. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi en fazladır. Yani K şehri ekvatoral bölgededir. Kuzey Yarımküre'de olan L şehrinde gündüz süresi daha fazla olduğu için L'den K'ya doğru gündüz süresi azalacaktır. Ve K şehrinde gündüz süresi L şehrine göre daha kısadır demiş, doğrudur. 2. M şehrinde kış mevsimi yaşanmaya başlar. M şehri güney yarımkürededir ve bu nedenle kış mevsimi yaşanmaya başlayacaktır. Çünkü gelen güneş ışınları kuzey yarımküreye daha dike yakın açılarla gelecek. Fakat güney yarımkürede ise daha eğik açılarla geleceği için burada kış mevsimi yaşanmaya başlar diyebiliriz. 3. N şehrine güneş ışığı dik açı ile düşer. Evet, bu yanlıştır. Güney yarımkürededir. N şehrine güneş ışığı eğik açılarla gelecektir. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır.